Gün batımının o muhteşem rengini, taptaze deniz ürünlerini ve capcanlı çarşıları hayal ediyorsan, İzmir'i mutlaka tanıman lazım. Türkiye'nin batı kıyısındaki bu şehir enerji ve sürprizlerle dolu. Gel bakalım, İzmir'i bu kadar karşı konulmaz yapan neymiş? Güne Kordon'da başla, İzmir'in o meşhur deniz kenarı gezinti yerinde. Saçlarında rüzgarla sabah yürüyüşü yapmak için harika bir yer. Kahvaltıda bir boyoz ve Türk çayı kap, sonra doğru tarihi Kemeraltı Çarşısı'na git. Burada el yapımı ürünlerden şehrin en iyi sokak yemeklerine kadar her şeyi bulabilirsin. Antik Agora'yı sakın kaçırma. Orada kelimenin tam anlamıyla binlerce yıllık tarihin içinde yürüyebilirsin. Öğle yemeği için Körfez'de taze deniz ürünleri dene ve feribotların süzülüşünü izle. Eğer muhteşem manzaralar arıyorsan gün batımında asansöre çık. Şehir önünde turuncu ve altın tonlarının her haliyle serilecek. Ayrılmadan önce şehrin gece hayatına dal ya da Alsancak'ın o şirin kafelerinde dinlen. İzmir sadece bir şehir değil, o öyle bir duygu ki defalarca geri gelmek isteyeceksin.